Şamil Basayev 14 Ocak 1965 yılında Çeçenistan'ın Vedeno köyünde dünyaya geldi. 20. yüzyılda Rus işgaline karşı Kuzey Kafkasya halklarının öncüsü olan Şeyh Şamil'e atfen kendisine Şamil ismi kondu. Şamil Basayev'in ailesi Rus ihtilalinden sonra Çeçenistan'dan Kazakistan'a sürülmüş, ancak 1957 yılında Kruçev döneminde yurtlarına geri dönebilmiş. Sürgün yaşamış, işgal ve baskı görmüş bir halkın ve bu halkın bir parçası olan bir ailenin vatanlarına dönmesinden kısa bir süre sonra dünyaya gelen Basayev, Çeçenistan'da Kafkasya gerçeğiyle yüz yüze yaşadı. 1982 yılında okuldan mezun olduktan sonra Sovyet ordusunda 2 yıl askeri eğitim aldı. Takip eden 4 yıl boyunca Güney Rusya'nın Volgograd bölgesinde çalıştı. 1987 yılında Moskova'da mühendislik eğitimine başladı. Öğrencilik yıllarında devrimci kişiliğiyle ön plana çıktı ve hayatı boyunca özgür Çeçenistan için çırpındı. Abhazyalı bir hanımla evlendi, biri erkek, üçü kız olmak üzere 4 evlat sahibi oldu. 1991 yılının Ağustos'unda Moskova'daki hükümet darbesi sırasında Komünist Sovyetlere karşı Yeltsin taraftarları arasında yer aldı. 1991 yılında bağımsızlığına kavuşan Çeçenistan'a döndü ve Rusların gizli örgütleriyle mücadele etmek için kurulan özel birlikleri yönetti. Sovyetler Birliği'nin dağılma süreciyle tekrar başlayan Çeçen mücadelesi 1991 yılında Cahar Dudayev'in önderliğinde bağımsızlığın ilan edilmesiyle yeni bir döneme girdi. Çeçenistan'ı tanımayan Rusya, Çeçenistan sınırına asker yığdı, Çeçenistan'la diplomatik ilişkiler geliştirmeye çalışan devletlere engel oldu ve Çeçenistan'a ambargo uygulamaya başladı. İşte bu noktada Şamil Basayev, Çeçenistan'da yaşanan insanlık dramını duyurmak için bir Rus uçağını 1991 yılında Ankara'ya kaçırdı ve böylelikle dünya kamuoyu onu tanımış oldu. 1992 yılında Cahar Dudayev'in emriyle Abhazya'ya gönderilen Çeçen birliklerin komutanı iken, Abhazya'nın Gürcü işgalinden kurtulmasında birinci dereceden etkili olan Kafkas Halkları Konfederasyonu birliklerinin komutanlığına getirildi.
Basayev, Abhasya'nın en önemli madalyası olan Abhasya Halk Kahramanı madalyasıyla taltif edildi. Abhasya'nın ardından Çeçenistan'a dönerek Dudayev'e karşı muhalefete geçen Rus yanlısı silahlı birliklerin dağıtılmasında etkili oldu. 1994 yılı Aralık ayında Rusların Çeçenistan'ı işgal etmesiyle Dudayev'in yanında yer alarak Çeçen komutanların en önemlilerinden biri haline geldi. 1994 yılında Rusya Çeçenistan'ı işgal edince Şamil Basayev Ruslar tarafından en fazla aranan Çeçen liderlerden biri haline geldi. Nitekim Rus savaş uçakları 1995 yılında Şamil'in Vedona'daki evini bombalayarak ailesinden eşinin ve çocuklarının da aralarında bulunduğu 11 kişiyi şehit etti. Rus güçlerin sivillere karşı giriştikleri katliamların en üst seviyelere ulaştığı Haziran 1995'te Şamil Basayev ve Çeçen direnişçiler yaşananları dünya kamuoyuna duyurabilmek için Stavropol'de Budennovsk Hastanesi'ni kuşattı. Basayev kuşatmayla Rusya'nın Çeçenistan'dan çekilmesi yönündeki taleplerini yineledi. Bu baskının yapılmasını tetikleyen şartları görmezden gelerek baskında zarar gören sivil